Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kuşağımız 24 demiş bir kuşağımız vardı. Kuşağa kuşaktan daha değerli bir zodyak emdireceğim. Umarım güzel olur. Geldik arkadaşlar. Ninja'yı seçiyoruz. Yaylar diyoruz. Zodyak artı 9'lara bakacağız. 170 31 orta. 10 delici 20 ölümsüz. Buzun gücü 10. 31 orta. Ortası iyi değil. 40 orta. Ortası iyi. Diğer şeyleri tırt. Büyüleri tırt. 37 orta. Buzun gücü 5. 5. Buzun gücü 5'i 2'ye bölsek. 37 ortayı 2'ye bölsek 4 kere 36 mı olur? Güç olmuyor. İyi gelmedi. Ha? 180. 35 orta. Orta 37 38 olsa daha iyiydi. 12 zeka var. 5 delici. 5 kritik. 4 metin var. 14'te buzun gücü var. 4'e bölsek 3 buzun gücü gelir. 4'e bölsek 8. 8 ortalama gelir. 4'e bölsek 3 zeka gelir. Ama 4'e tam bölemiyoruz. Çünkü %25 değil %24 şeyimiz. Emiş gücümüz. Metin taşlarına güçlü de 1 oluyor. Altındakinde ne var? Canlılık var. Eceri hasar. Ortalaması 42. Ortalaması çok iyi. Ateşin gücü 4. 8 daha doğrusu. Çeviklik hayvanlara karşı güç arttırılmış 190. 42 olunca 10'a tekabül ediyor. Ortalaması 10. Ortalamanın 10 olmasıyla 8 olması arasında çok büyük bir fark var mı? %2 binde 20. Ama zeka 2 zeka fazla olması zeka fark ettirir. Aldık valla. Evet. Bunu emdireceğiz. Bunu 25 bir omuz kuşağı bulup alıp ona mı emdirmeli yoksa bu 24'e emdirmek sıkıntı olur mu? Niye sıkıntı olsun ya? Evet.
Bir de şunları satışa koyalım. BK'ları satışa koyalım. Bir tane bile görülmesi şistozomanın şistozoma olduğunu gösterir değil mi? Öyle olması lazım. Evet, şimdi köye döneceğiz. Köye döneceğiz. Aa, atımıza binelim. Köye git. Işınla bizi Scotty. Scotty bizi ışınladı. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Kapışan kapışana ya. Kimle kapışan? Oha. Ya cadıya ben de vururum ya. Açalım bakalım. Allah Allah. Öldü. Hızlı öldürdüler ya. Neyse. Kapışamadık. Bize bir şey düşmedi. Ganimet de atmadı. Kesemedik. Cadıyı erken kestiler. 13.09 17 canavardan koruyan taş. Canavardan koruyan taşları bile atıyor ya. Maalesef. Neredeydi? Ha. Dönüş belgesini alacak.
Geleceğiz. Teovah'tan abimize gitmeden önce şöyle yap koyacağız. Teovah'tan abimize geldik. Teovah'tan dayı. Teo dayı. Teo dayıyla kapışmadan önce bunu bir sıfırlayacağız üstündekileri. Sıfırlamak istiyor muyuz? Evet. Ne oldu? Kuşağımız tertemiz bir kuşağa dönüştü. Omuz kuşağı nedir? Kombinasyon bonus emişi. Evet. Nesne yok olur biliyoruz. Attık nesneyi. 116'ya 164 oluyor. Artı 6 saldırısı. Artı 3 buzun gücü. Artı 3 oluyor. %25 bile olsa 4 olmuyor. 4 kere 4 16 eder çünkü. Artı 3 buzun gücü. Ortalama zarar 8 geliyor. Artı 2 zeka geliyor. 1 metin taşı geliyor. Düşük rütbe, kritik 1 kritik bir şey geliyor. Haydi bismillah. Evet. Hayırlı olsun. 180 şeylik, 182 wonluk Zodyak emdirdik. Taktığımız zaman tabii şunu kapatacağız. Vuruş gücümüz kaça kaç olacak? 1037 idi sanırsam. 1192'ye çıktık. 1192 artı bu da 1829 oldu. Şunu bir çıkarttığımızda kaçtı? 30'du. 30 172. Onlar değişmiyor zaten. 30'a 172. 630'a 172. 2 zeka daha gelince 637'ye 175 olduk. İyi. 1046 oluyor. Vay anasını. Artık daha ne yapalım? Çok kralda bir kuşak emdirdik. Kuşağımız da kral oldu. Kuşağı da görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni kuşağımız hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.